50. Yılında Fatih Gençlik Vakfı. 1971 yılında İstanbul'da Milli Türk Talebe Birliği Genel Başkanı Ömer Öztürk tarafından kurulan vakfımız, milletimizin tereddütsüz güveni, yarım asırlık tecrübesiyle eğitim, yurt, burs ve yayıncılık alanlarında hizmet vermektedir. Muhterem Ömer Öztürk'ün bütün masraflarını karşılamaya devam ettiği Fatih Gençlik Vakfı'nda üniversite öğrencilerine 1971 senesinden itibaren burs verilmeye başlanmıştır. O günden bu yana bursiyer sayısı artırılarak kesintisiz bir şekilde halen devam eden bu hizmetten şimdiye kadar binlerce üniversite öğrencisi yararlanmıştır. Vakfımızda öğrencilere verilen burs, yemek ve yurtlarımızda verilen barınma hizmetlerinin yanında şuurlu bir gençlik yetiştirmek gayesiyle çeşitli sosyal ve kültürel faaliyetler yapılmaktadır. Kur'an-ı Kerim başta olmak üzere, ehl-i sünnet itikadı üzere ilmihal bilgileri ve belli seviyede İslami ilimler, her yıl 8 aylık müfredat dahilinde öğrencilerimize sunulmaktadır. Her biri alanında uzman hoca ve akademisyenler tarafından gerçekleştirilen haftalık konferanslar ve diğer etkinliklerle en değerli cevherlerimiz olan gençlerimiz, milli ve manevi değerlerle donatılarak yarınlara hazırlanmaktadır. Muhterem Ömer Öztürk'ün açtığı ve yaklaşık yarım asırdır devam ettirdiği çığırla, öğrencilerimiz hemen her sene umreye, hatta hacca götürülerek genç yaşta unutulmaz bir tecrübe yaşamalarına ve hayatlarında yeni bir sayfa açmalarına vesile olunmuştur. Şimdiye kadar yüzlerce öğrencimiz bu güzellikten istifade etmiştir. Yine Fatih Gençlik Vakfı çatısı altında, Misvak Neşriyat bünyesinde Ehl-i Sünnet akaidinin güçlenmesi ve sünnet-i seniyenin ihyasına yönelik eserler neşredilmektedir. Özellikle İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yolunun anlaşılmasına yönelik kapsamlı eserler basılmıştır. Hadislerle Hanefi Fıkhı isimli 22 ciltlik eser bunların başında gelmektedir. Fatih Gençlik Vakfı, ilk günden bu yana sapmayan çizgisi, tutarlı, şeffaf, ifrat ve tefritten uzak hizmet anlayışıyla her zaman hayra anahtar, şerre kilit olmuş bir misyonun adıdır. fgv.org.tr, mttb.com.tr. 21 Haziran Mevlana Takvimi.